Enderun Medya.
Abdullah Yıldız. Feraset ve Basiret. Ebu Said el-Hudri'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, müminin ferasetinden sakının. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar buyurdu ve ardından elbette bunda feraset sahipleri için ibretler vardır ayetini okudu. Efendimizin Allah'ın nuruyla bakmayla iman arasında bağ kurması, müminin feraset ve basirette önde olması gerektiğini ifade eder. Bilge sahabe Abdullah bin Mesud, insanlar arasında en ferasetli üç kişinin, Hazreti Yusuf'u satın aldıktan sonra hanımına, ona iyi bak, belki bize yararı dokunur veya onu evlat ediniriz diyen Mısırlı Aziz ve Hazreti Musa hakkında, babacığım onu ücretle tut. Herhalde ücretle tuttuklarının en hayırlısı güçlü ve güvenilir olan bu adam olacaktır diyen Hazreti Şuayb'ın kızıyla halifeliği Hazreti Ömer'e bırakan Hazreti Ebubekir olduğunu söyler. Burada alametleri, izleri ve işaretleri okuyabilen, onların neye delalet ettiğini anlayabilen, eşyanın ve varlıkların arkasındaki nihai manalara vakıf olabilen kişilerden söz ediliyor. Hicr 75'te ifade edilen mütevessim müminlerse, Kur'an'ı okurken, kainatı incelerken, insanlara bakarken, her gözün göremediği, her aklın idrak edemediği bazı şeyleri hissederler. Bu ayet-i kerimenin öncesinde Yüce Allah, Lut kavminin yaptığı ahlaksızlıklardan, onlara ceza olarak gönderilen uğultulu ses, sayhayla şehirlerinin yok edilmesinden ve üzerlerine taş yağdırılmasından bahsetmiştir. Böylece ayet, inananların geçmişe ibret nazarıyla bakıp, ondan dersler çıkarmaları gerektiğini de işaret etmektedir. Mütevessim, bakarak inceleyen, bunda sebat edip sonunda bakarak incelediği şeyin hakiki vasfını öğrenen anlamındadır. Keşşaf. Üstün anlayış ve kavrayışıyla bir konuyu inceden inceye araştırıp çözümlemeye çalışan, hakikatleri gören, irdeleyip kavrayan ve onlardan ders, ibret alabilen duyarlı insan, beyanül hak, feraseti isabetli, zannı sadık, zihni açık, zeki kimsedir. El-Müfredat.
Müminin Allah'ın nuruyla bakması, onda böyle bir melekenin var olduğunu ve ortaya çıkabileceğini gösterir. Allah kalpleri aydınlatan nur olarak, Kur'an-ı Kerim'i ve yaşayan Kur'an olarak da Resulullah'ı alemlere rahmet olsun diye göndermiştir. İşte bu nur ile nefsini arındırabilen insanın feraseti ve basireti kuvvetlenir. Bu nura gözünü, gönlünü kapatıp günahlara battığındaysa hakikati anlayıp kavrama yeteneğini kaybeder. İnsanın Allah'ın nuruyla bakabilmesi ise vahyi gerçekliğe ve fıtratına dönmesiyle mümkündür. Gerçek mümin bütün mahlukata Allah'ın nuruyla, Kur'an'la bakar. Bu nur sayesinde onun kalp gözü açılır ve hakikatleri görür. Basireti ve feraseti ittika edilecek derecede keskinleşir. İnanan insan gözleriyle görür, aklıyla bakar, kalbiyle idrak eder. Bu meleke sayesinde kul, yaratıcının yaratmasındaki gaye neyse, eşyaya bu gayeye uygun olarak bakar. Artık Allah'la görmeye, işitmeye başlar. Nitekim bir hadisi kutsi'de Allah'ın şöyle buyurduğu açıklanır. Kulum bana kendisine farz kıldığım şeylerden daha hoş olan bir şeyle yaklaşamaz. Kulum bana nafile ibadetlerle de yaklaşmaya devam eder. Sonunda onu severim. İşte o zaman onun işiten kulağı, gören gözü, sımsıkı tutan eli, yürüyen ayağı mesabesinde olurum. Burada Rabbi ile ilişkisini güçlendiren inanmış insanın kazandığı feraset ve basiret melekesinin hangi boyutlara ulaşabileceği ve Rabbine ne kadar yakın olacağı temsili bir ifadeyle anlatılmış olmaktadır. Kamil müminler düşünen, keskin görüşlü, aklı selim sahibi, olaylara doğru teşhisler koyabilen, geleceği isabetle öngörebilen feraset ve basiret sahibi insanlar olmalıdırlar. İmanları ve tecrübeleri arttıkça feraset ve basiretleri de artan müminler, geçmişten aldıkları ışık ve marifetle geleceğe bakarak Allah'ın de ki, işte bu benim yolumdur. Ben ve bana uyanlar, basiretle Allah'a çağırırız. Allah'ın şanı yücedir. Ben Allah'a ortak koşanlardan değilim. Ayeti ışığında hareket etmelidirler. Elbette bu Kur'an insanlar için basiret nurları, kesin inanan bir toplum içinde hidayet ve rahmettir. Hakla batıl, haramla helal, iyi ile kötü, dostla düşman. İşte o nurla ayırt edilebilir.